Merhaba, bugün masada Anadolu Efes'in çok konuşulan yeni transferi var, Cole Swider.
Evet, oldukça ilgi çekici bir hamle.
Elimizdeki kaynaklara baktık, oyuncuyu bayağı bir incelemişler. Amacımız şu, Swider kim, ne yapmış ve daha da önemlisi Kokoskov'un bu yeni Efes'inde rolü ne olacak?
Hı.
Yani Kokoskov'la yeni bir dönem başlıyor ve bu transfer, bu dönemin ilk sinyallerinden biri gibi. Hadi bir bakalım.
Kesinlikle öyle. Bu sadece bir oyuncu transferi değil bence. Efes'in yeni oyun vizyonu, Kokoskov'un nasıl bir kimlik istediği hakkında da bir fikir veriyor. Yani belli ki spesifik yeteneklere yöneliyorlar.
Önce şu oyuncuyu bir tanıyalım o zaman. 26 yaşında, 2.03 boyunda forvet oynuyor.
Evet, kısa forvet, uzun forvet, esnek bir oyuncu o açıdan.
Kolej kariyeri iyi geçmiş, Villanova, Syracuse, 4 yıl boyunca %38 gibi hiç fena olmayan bir üçlük yüzdesi var.
Sağlam bir başlangıç, evet.
Ama NBA'ye gelince işler pek istediği gibi gitmemiş. Lakers, Heat, Pistons, oralarda kısa süreler almış.
Hı. Toplam 35 maç, ortalama 8.5 dakika.
Aynen, 3.1 sayı ortalaması, yani NBA seviyesinde kalıcı olamamış.
Orada tutunamamış.
Ama şimdi işin ilginç kısmına geliyoruz. G League, orada resmen coşmuş adam.
İşte orası bambaşka bir hikaye.
83 maç, 20 sayı ortalama, 5.9 rebound ve %44.6 üçlük. Akıl alır gibi değil.
İnanılmaz bir yüzde. Reddit'te sniper demeleri boşuna değil yani, keskin nişancı.
Ve evet, 2025 yaz liginde de 17.6 sayı atmış 5 maçta. Yine iyi yani.
İşte bu G League ile NBA arasındaki fark, büyüleyici olan nokta bu aslında. Efes'in yatırımı da tam olarak bu G League performansına.
Yani G League canavarı kimliğine.
Aynen. Tabii ki EuroLeague'de G League bir kopu domine etmesini beklemiyor kimse. Amaç belli, o müthiş şut verimliliğini alıp daha net bir rolde Avrupa'nın zirvesine taşımak.
Yani bir görev adamı olacak daha çok.
Kesinlikle elit bir görev adamı.
Peki en büyük gücü belli zaten. Şut. Elit bir şutör.
Orası tartışmasız.
Sadece durarak değil, hareketli de atıyor, perdelerden çıkarak falan çok tehlikeli. Mekaniği de temiz görünüyor.
Evet, çok akıcı.
Avrupa'da çizginin daha yakın olması 6.75 metre, onun için büyük avantaj olabilir, değil mi? O yüzdeler daha da artar belki.
Kesinlikle avantajına olacaktır ama
Ama işte o aması var, savunma. Kaynaklar hep oraya vurgu yapmış. Ayakları yavaş deniyor.
Gerçek bir kanat savunmacısı değil yorumları var. Hatta biraz ağır bir tabirle trafik konisi benzetmesi bile yapılmış.
O kadar da değil belki ama zaaf olduğu açık.
Topla yaratıcılığı da sınırlıymış. D seviyesinde top hakimiyeti falan denmiş. NBA için atletizmi, fiziği yetersiz bulunmuş.
Bu eleştiriler önemli, özellikle EuroLeague seviyesinde savunma çok kritik. Yani bu ciddi bir soru işareti.
Kesinlikle.
Ama madalyonun öbür yüzü de var. İyi bir reboundçı olduğu söyleniyor mesela. Bu da genelde oyun bilgisi, mücadele isteği anlamına gelir.
Evet, o da önemli bir detay.
Bir de Kokoskov'un takım savunması anlayışı var. Belki bu sistem içinde bireysel zaafları bir yere kadar kapatılabilir. Yani daha büyük resme bakarsak.
Evet.
Bu transfer aslında Kokoskov'un modern basketbol anlayışını gösteriyor. Artık her şeyi ortalama yapan değil de Swider gibi tek bir alanda şutörlükte elit olan uzman oyuncular daha değerli hale geliyor.
Hı. Spesifik rol oyuncuları.
Aynen, Efes'te bu uzmanlıkla rakipleri nasıl zorlayacağını deniyor gibi. Euroleague'in temaslı oyunu, 3 saniye kuralının olmaması falan, hücumda ona alan açabilir ayrıca.
Bu uzmanlık ve Kokoskov sistemi bizi direkt koçun oyun planına getiriyor. Sanki tam Kokoskov'un aradığı profil gibi duruyor Swider.
Çok uygun görünüyor, evet.
Kaynaklar diyor ki, geçmişte Phoenix'te mesela Channing Frye, Ryan Anderson gibi şutör uzunları, yani stretch four'ları sisteminin merkezine koymuştu.
Hı. O tarz oyuncuları çok iyi kullanır Kokoskov.
Swider de 2.03 boyuyla tam bu role, sahayı açan 4 numara rolüne cuk oturuyor gibi.
Aynen öyle.
Peki bunun sahadaki anlamı ne? Shane Larkin gibi deliciler için içeride daha fazla boş alan demek mi?
Tam olarak bu. Swider'ın sadece köşede durması bile savunmayı dışarı çekecek, Larkin'e, diğerlerine koridorlar açılacak.
Kokoskov'un sevdiği o topsuz perde sonrası dışarı açılıp pop-out şut atma rolü de tam ona göre o zaman.
Kesinlikle. Efes'in forvet rotasyonuna bakınca Schmitz, Dozier, Cordinier, Erkan Yılmaz falan, Swider'ın ana görevi bu olacak. Şut tehdidi ve alan açma.
Özellikle Willis gitti, o şutör uzun boşluğunu doldurması bekleniyor yani.
Çok kritik bir rol bu açıdan.
Peki beklentiler ne olmalı? Yani G League'deki gibi 20 sayı falan?
Yok canım, o hayal olur Euroleague'de.
Daha gerçekçi ne bekleyebiliriz? Rotasyonda 15-20 dakika.
Evet, o civarda süre alıp istikrarlı bir şekilde %40 civarı üçlükle 8, 10, belki 12 sayı arası bir katkı verirse?
Bu bile hücuma büyük boyut katar aslında.
Kesinlikle. Belki skor sıkıştığında kenardan gelip bir ateşleyici rolü de üstlenebilir.
O da olabilir ama kilit nokta yine savunmaya geliyor.
Her şey gelip oraya dayanacak. Euroleague'in o atletik, fizikli kanatlarına karşı ne yapacağı, sahada ne kadar kalacağını belirleyecek.
Bu transferin risk ödül dengesi de ilginç o zaman.
Çok ilginç. Düşük maliyetli bir yıllık kontrat, risk az gibi. Ama hücumu değiştirebilecek elit bir şutör alıyorsun, ödül potansiyeli yüksek.
Ama savunmada patlarsa?
İşte o zaman rolü çok sınırlı kalabilir, risk de bu.
Bu da şu kritik soruyu getiriyor akla. Kokoskov bu savunma riskine rağmen Swider'ın hücumdaki artısına ne kadar güvenecek, onu ne kadar kullanacak?
Özetlersek, Cole Swider kağıt üzerinde harika bir şutör, Kokoskov sistemine de uygun ama başarısı savunmasına ve EuroLeague sertliğine adaptasyonuna bağlı olacak.
Kesinlikle Swider hamlesi, Efes'in Kokoskov'la girdiği bu yeni yolda çok yönlülük yerine uzmanlığa yaptığı cesur bir bahis. Senin için de kafa yormaya değer soru şu olabilir. Bu yüksek riskli ama potansiyeli de yüksek keskin nişancı, Efes hücumunu gerçekten başka bir seviyeye taşıyacak mı?
Yoksa savunma zaafları yüzünden sadece belirli anlarda kullanılan bir silaha mı dönüşecek?
Aynen öyle. İşte bu sorunun cevabını sezon içinde hep birlikte göreceğiz.